Toplu taşımada raylı sistemler günümüzde şehir içi ulaşım sorununun çözümü için önemli bir rol oynamakta. Mevcutta Kestel'den başlayıp Acemler'e kadar gelen, buradan da iki hatta ayrılıp batıda üniversiteye, kuzeyde Emek istasyonuna kadar uzanan bir hat ile birlikte şehrimizde toplam 57 kilometrelik raylı sistem vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Bursaray hattımızda yaptığımız sinyalizasyon optimizasyonuyla hattın kapasitesini %60 arttırdık. Bu açıdan baktığımızda mevcut hattımıza yaklaşık 25 kilometrelik yeni bir hattın taşıdığı kadar kapasite ilavesi yapmış olduk. Yine geçtiğimiz dönemde 9 kilometrelik kent meydanı terminal arasındaki tramvay hattımızı işletmeye alarak çehresini kentsel dönüşümle değiştirmeye başladığımız İstanbul Caddesi'ni raylı sistem taşımacılığıyla buluşturduk. Yapımı Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızca devam eden 4.6 kilometrelik Emek Şehir Hastanesi uzatma hattının ilk istasyonunu hizmete alıyoruz. Bu hat ile raylı sistem ağımızı yüksek hızlı tren Bursa Garı ve Şehir Hastanesi ile buluşturuyoruz. Çalışmalarını başlattığımız ve önümüzdeki dönemde tamamlayacağımız diğer uzatma hattımızda Üniversite Görükle Kurtuluş Hattı. 5.4 kilometre uzunluğa sahip ve 3 istasyondan oluşan bu hat ile üniversiteden Görükle merkeze raylı sistem ile erişimi sağlıyoruz. Ayrıca Kurtuluş bölgesindeki gelişen yerleşim alanlarını metro ile buluşturuyoruz. 2035 yılı Ulaşım Master Planımızda yer alan Çalı Demirtaş metro hattına önümüzdeki dönemde başlıyoruz inşallah. Kuzey-güney yönünde ilk olma özelliği taşıyan 22 kilometre uzunluğuyla toplam 16 istasyondan oluşan hattımız sanayisi ve yoğun nüfusu olan Çalı bölgesinden başlayarak Beşevler, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, Yunuseli üzerinden Bursa Terminaline ulaşacak ve yine sanayi ve yoğun nüfus barındıran Demirtaş'a hızlı ve konforlu bir şekilde erişimi sağlayacak. Bildiğiniz gibi bizim hatlarımız hep doğu batı aksında, böylelikle ilk kez kuzey-güney aksındaki yatırımı da gerçekleştirmiş olacağız. Tüm bu çalışmalarımızla birlikte önümüzdeki dönem sonunda toplam raylı sistem hattımızı 89 kilometreye ulaştırarak toplu taşımada önemli bir dönüşümü gerçekleştireceğiz. Dersimize gerçekten çalıştık. Ayaklar üzerine basan projeleri sizlerle paylaşıyoruz.